Merhaba arkadaşlar, Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Sema Turan'dan çok önemli açıklamalar geldi. Bununla alakalı okullar için bir değerlendirme yapacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Açıklamadaki yorumlar linkleri ayrıntılara bakabilirsiniz. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Sema Turan açıkladı. Buna göre yapılan açıklamalarda Bilim Kurulu üyesi Sema Turan, Omikron'un hafif seyreden ama belki 10 kat daha bulaşıcı bir varyant olduğunu söyleyerek Omikron olan bir kişiye 30 santimetreden selam verseniz bile bulaşıyor dedi. Bakın bu açıklama çok kritik. Çünkü bu açıklamanın ardından aslında çok şey çıkartabiliriz okullar ile alakalı. Okullarda mesafeye uyulmadığını rahatlıkla görebiliyoruz. Okula giden birçok arkadaşımız zaten fotoğrafları çekerek hem sosyal medyada paylaşıyor hem de bu sosyal medyada paylaşılmasa bile herhangi bir okula gitsek yine sosyal mesafeye uyulmadığını rahatlıkla görebiliyoruz. Hatta bazı zaman maskeyle uyulmadığını çok çok rahatlıkla görebiliyoruz. Yani müdür yardımcılarının, müdürlerin bile bazı zaman aslında maske kuralına uymadığını rahatlıkla görebiliyoruz. Yani buna en ufak bir okula gitseniz zaten görebileceksiniz. O nedenle durum buyken okullarda özellikle mesafe, yani şu anda burada bilim kurulu üyesi 30 santimden bahsediyor ama okullarda özellikle mesafeye hiç uyulmadığından dolayı önümüzdeki süreçte Omikron varyantı açısından çok daha ciddi yayılım olabilir. Özellikle yine gençlerde vaka sayısı çok daha artabilir. Çünkü dediğimiz gibi 18 milyona yakın öğrenci var, 18 milyon genç var ve 18 milyon gencin içerisinden birçok genç Omikron'a da yakalanabilir, normal varyantlara da yakalanabilir. O nedenle okullara bence bu konuda en önemli tedbir alınmalıdır diye düşünüyorum. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.